Damn, damn, damn. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Seren Özgün Tunç'un misafiriyiz. Merhaba Seren. Ben Ali Birecik bu arada.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz arkadaşlar. Nacizane Hatay'ımızı tanıtmaya çalışacağız. Sence Hatay'a neden gelmeliler?
Ya ben burayı çok seviyorum. Burada doğup büyüdüm. Üniversiteyi de burada okudum. Tüm eğitim hayatım boyunca buradaydım. Buranın sıcakkanlı insanlarını seviyorum.
Ben de.
Şu anda tek şikayetim yolların bozuk olması. Çok sıkıntı ve dertliyim yani bir toz toz kullanıcısı olarak arabam her seferinde dökülüyor hissine kapılıyorum. Sanki bir anda böyle dağılacak, direksiyonun ortada kalacak gibi olacağım ama evet öyle olacakmış gibi bir hisse kapılıyorum, evet.
Filmlerde oluyor ya. Koltuk ve direksiyon.
Ama buranın işte eski Antakya evlerini seviyorum. Yemeklerini çok seviyorum. Ayrı bir damak tadı var Hatay'ın. Yani künefesi meşhur ama bence künefesinden çok mezeleri, Antakya mezeleri, işte et yemekleri ya da içli köftesi falan ben daha çok öne çıkabilirdi.
Bir Abu Gannuç'u var, dillere destan.
Evet aynen yani mezeleri, evet aynen öyle.
Bir Ali Nazik var.
Yani künefe, künefeyle öne çıkmış bir şehir ama bence mezeleri ya da işte böyle e, sıcak yemekleri daha güzel.
Gelemiyorsanız bir Hatay restoranına uğrayın arkadaşlar.
Evet aynen. Gene de aynen.
Yani bir ön hazırlık olur yani en azından size. Neydi? Bir yemek lahmilavalka mıydı?
Evet kağıt kebabı.
Kağıt kebabı, evet.
Aynen yani burada işte mesela buradan şehir dışına çıktığım zaman bir şey yemekte zorlanıyorum ben. Zorlananlardanım. Böyle damak tadıma çok uymuyor çünkü buranın böyle o salçaları, baharatları artık böyle bizim damak zevkimize oturmuş şekilde.
İç Anadolu'da okudum. Eskişehir'de okudum ben.
Hı hı.
Eskişehir'de ki arkadaşlar buraya geldiği zaman ya biz diyet yapıyormuşuz ya yüz yıldır falan. Hani.
Aynen buradan da genelde benim bak bir kilo aldım, işte iki kilo aldım döndüm şeklinde yorumlarla dönüyor.
<laughs>
Ondan sonra işte buradaki şey böyle medeniyetlerin birleşim yeri olmasını seviyorum.
Evet.
Mesela işte burası benim iş yerim. Hemen duvarımın arkasında bir kilise var. Aynı anda burada otururken saat beşte eğer saat denk gelirse çan sesini, ezan sesini aynı anda duyabiliyorum.
İkindiye kılarken aynı anda günah çıkartabilirim gibi.
Evet, aynen öyle. <laughs> Evet. İşte yan, hemen yan evde oturan komşum Hristiyan, karşı komşum bir Arap. Böyle burada beraber oturup sohbet muhabbet edebiliyoruz. Hiçbir şekilde birbirimizi eleştirmiyoruz, değiştirmiyoruz.
Aynen. Ötekileştirmiyoruz.
Aynen öyle. Birbirimizden alışveriş yapıyoruz. İşte hal hatır soruyoruz. Birbirimizi görünce gülümsüyoruz. Yani bu şekilde toplumsal olarak birbirimizi dışlamadığımız için Hatay'ı seviyorum.
Aynen.
Eskiden daha da çok bu bağlar kuvvetliymiş. Şimdi işte şehirleşmeyle, işte büyümelerle.
Evet.
Şimdi ben de mesela komşularımı çok tanımıyorum evdeki, apartmandaki ama ya da burada böyle güvende hissetmeyi seviyorum Hatay'da.
Yani evet, yabancı yok burada. Aslında yabancı çok ama yabancı yok.
Evet. Hı hı.
Çünkü herkes birbirini tanıyor. Herkes birbiriyle akraba olmuş. Akraba olmamışsa arkadaş olmuş, dost olmuş, kardeş olmuş.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Aynı sofrayı paylaşmış, aynı ekmeği yemiş içmiş. Yemek, medeniyet, bir de gezilecek yerler var.
Gezilecek yerler. Yani benim buraya her bir arkadaşım geldiğinde götürdüğüm yer müzemiz.
Evet.
Arkeoloji müzesi.
Yeni yerine taşındı. Oraya götürdün mü?
Evet. Evet götürdüm.
Çok güzel yer. Ben de gezdim.
Aynen. Gaziantep'tekini çok beğenmiştim. Yani orayı çok beğenmiştim. Burası oradan da güzel olmuş.
Kronolojik sıralamaya göre yapmışlar.
Evet, çok güzel olmuş. Saint Pierre Kilisesi'ne götürüyorum ama hayal kırıklığı. Yani eskiden çocukken biz orada böyle daha daha böyle güzel gezebiliyorduk sanki. Şimdi böyle geçiyoruz ve çıkıyoruz.
Alıştık belki de biz. Bilmiyorum ama.
Bilmiyorum ama gelenler de böyle çok şey değil. Sadece hikayesini beğeniyorlar.
Hmm, evet.
İlk haç e, merkezi olmasını beğeniyorlar ama onun dışında böyle görülecek çok da içeride bir şey yok aslında. Ama yine de götür, yani götürüyorum çünkü Hatay deyince Saint Pierre Kilisesi gidilmesi gerekenler arasında.
Yani küçük bir yapısı var. Şeye gittin mi? Yukarıda Simon Manastırı'na gittin mi?
Simon Manastırı'na gitmem ama Titus Tüneli'ne de hep götürürüm gelen arkadaşlarım.
Beşikli mezar var orada.
Evet, Beşikli Mezarlığı ve Titus, Titus Tüneli'ne de mutlaka gidiyoruz.
Hazreti Hızır'la Hazreti Musa'nın buluştuğu yer olarak geçiyor.
Musa'nın ağacı. Hı hı. Evet, oraya da gidiyoruz.
Evet.
Vakıflı Köyü'ne.
Musa ağacı var, Vakıflı Köyü var, Ermeni Köyü.
Evet, son Ermeni Köyü.
Evet, Türkiye'deki son Ermeni köyü.
Evet, oraları da çok seviyorum. Ee,
Yeni bir yer yapıldı Karaksı'ya.
hiç gitmedim.
Karaksı Göleti ve Doğa Yaşam Merkezi harika bir yer.
Yok, gitmedim ben.
Dörtyol'da dağın öteki tarafında çok güzel yerler var, şelaleler.
Dört yol taraflarına hiç gidemedim ama merak ediyorum yani. Abi hiç evet, yani böyle Hatay'ın şeyinde okuyorum tarihinde ama hep genelde biz Antakya merkezde geziyoruz.
Payas'ta Sokullu Külliyesi var.
Yani vakit olursa İskenderun, vakit olursa Samandağ'da mutlaka bir yemek yemeye gidip götürüyorum denize. Bu kadar.
Evet. Denizimiz var.
Evet,
Ondan sonra karetta karettalar bazı mevsimlerde bizim sahillerimize geliyorlar.
evet, evet.
Hatay gerçekten yaşanılası bir yer. Hatay'da olmaktan mutluyum.
Hı hı. Evet, ben de öyle.
Hatay'a gelin arkadaşlar. Hatay'ı görmeden ölmeyin. Yani böyle işte yapılacaklar listesinde the list vardır ya, hani oraya Hatay'a gidilecek diye yazın.
<laughs> Tabii yani burada bir kahvaltı yapılmalı yani.
Evet.
Bir döver ya da bir Antakya kahvaltısı mutlaka yapılmalı.
Evet, Harbiye Şelalesi'ni söylemedik.
Evet, Harbiye Şelalesi. İşte en son gelen bir İstanbul'dan gelen arkadaşımı gezdim. Onu nerelere gezdirdiğimi düşünerek cevaplıyorum. O da hashtag yapmıştı paylaşımlarında. Herkes bir kere mutlaka Antakya'ya gelmeli şeklinde. Bir de şey dikkatimi çekmişti. Girdiğimiz her yerde girerken ve kalkarken bize hoş geldiniz diyorlar. Bende de öyle bir huy vardır. Yani kapıdan birini uğurlarken de işte elinize sağlık, hoş geldiniz diye uğurlarım. Antakya'nın genelinde bu var yani.
O da doyamadıysa <laughs> aa hoş bulduk bebeğim deyip geri geliyor.
Evet, <laughs> tekrar gelecek, evet. <laughs> Aynen öyle. O şekilde.
Evet, çok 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 teşekkür ederim sana.
Rica ediyorum. Çok sağ olun.